Ee, Vedat Usta'yla e, zaman saati ve kontaktör, aydınlatma kontaktörü bağlıyoruz.
Montaj.
Ustamız bugün erken geldi, bizi utandırdı. <laughs> Geldi ve işe başladık şu anda.
Yani bunu kardeşim. <laughs>
Evet, devam ediyoruz. Şimdi ustamız
Bugün de. Bugün erken geldim, utandırdın. <laughs>
erken geldi, mahcup etti bizi. Biz dedik ki saat onda gelirim dediği zaman beşte falan gelir diye düşündük ama <laughs>
Utandırdı. <laughs>
şimdi sigortaları, sigortaları kontrol ediyoruz.
Biz erken geliyoruz arkadaşlar. Bak hangisi peki? Evet, arkadaşınki buymuş.
O merdivenler, şu zil panosu da ona bağlı. He.
Hepsi buna bağlı.
Şey yapınca, e, kapatınca kapı girişleri de iptal oluyor.
Evet arkadaşlar, bugün arızalı olan zaman rölemizi değişiyoruz. Zaman rölelerinde çıkış amperi belli. Genelde on altı amperdir. Şöyle gösterelim. Bu amperin üzerinde olduğu zaman zaman röleniz yanar.
Evet.
Yanmaması için de şöyle e, aydınlatma kontaktörleri var.
Bu yirmi beş amper.
yirmi beş amper. Bunlardan kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunların montajını göstereceğiz. Nazım Bey biraz yataktan kaldırdık gibi oldu ama kusura bakmasın.
Yok, sen yeter ki gel, biz <laughs> balkondan atlarız aşağı. Çok karışık oralar ama, değil mi ya?
Oraları düzelteceğim ya. Bu arızalı kontaktörümüz.
O tırnak görevini yapmıyor. Beyaz tırnak var yani, boşluğa düşünce açıyor açıyor.
Yani dışarıdaki aydınlatmalar fazla olduğu için yakmış yani.
Evet.
Şimdi bu arkadaşın burası. Bu ne işe yarıyor? Kimin bu? Bayağı bir sigorta var burada. Hangisi ne işe yaradı belli değil.
Hı.
Bu giriş fazla, tamam. Şunları bir sadeleştireyim ben.
O ne, neyin, niye iki tane var orada?
Valla yer açacağız bakalım. Bu saatimizin çıkışı. Saatin girişine çıkışına adam şey bağlamış, kablo bağlamış.
O yan tarafı da açalım mı? Rahat çalış.
Bunlardan böyle iptal edeceklerimiz olacak. Güzel düzenlememiz lazım. Yalnız bayağı kablo bağlamışlar lazım bunlara. Aşağıya bak, kablo cennet.
Karman çorman, nereden ne oraya hat bağlamışlar belli değil ya.
Hmm, şunu alalım. Hmm.
O ne? O sanki zil şeyi, zil panosundan, zilden gelen galiba.
Evet, bu zilin beslemesi olabilir.
Zil trafosundan olabilir değil mi o?
Hmm, bir arkadaşın beslemesi de buradan geliyormuş. Bunu da çıkarttık böyle.
O ne?
Kontaktörün beslemesi. Şeyin aydınlatmanın.
He.
Bu nerenin? Bu da buraya gibi. Bu arkadaşımız
Şu yandakini de açalım da rahat şey yap ya. Nereden? Heh, onu.
şunu şöyle açalım da ışık gelsin.
Evet.
Mübarek cemalini bir görelim. <laughs> Evet, bu nötrümüz.
O ne abi?
Şu, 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 bir de şu beslemeler. Dışarının aydınlatması. İçerideki zil.
Neyin?
Dışarının aydınlatma şeyi, kablosu.
Hangisi o?
Büyük ihtimal şudur. Bu içerideki aydınlatmaların olur.
Hı.
Bu dışarının olur da bu içerinin olur.
Hı.
Bu nötrün, bu zilin.
O? Toprak mı? Ne o?
Vallahi bunun ne oldu belli değil. Ama elektrik vermişler. Deneyerek öğreneceğiz hangisi hangisini diye.
Bir yer bağlı demek ki ona da.
Şimdi ilk önce bu kaç ampermiş? otuz iki amper euro.
Hı.
Ne yapmışlar? Uçak motoru çalıştırmış. O da otuz iki giriş çıkış o zaman. Şu arkadaşı bir bağlayayım. İki tane yan yana. Normalde saatin çıkışına e, sigorta olmadan direkt vermemesi lazım. Abimiz tutmuş. Bunu direkt bağlamış. Üstteki kabloyu da direkt bağlamış saatin çıkışını.
Şimdi o soldaki sigorta hangi ne oldu şimdi?
Şimdi bu Vico saat giriş sigortası. Şu.
He.
Şu saatin çıkış sigortası.
Ha, iki tane mi sigorta olması lazım orada?
Ya tabii saatin girişi için biraz çıkışı için olacaktır. Bunu kapattık, bunu açtık. Saatimize elektrik geldi. Çıktı. Tamam. Şimdi sırayla.
Şu o kontaktörün üzerindeki Kablolar neyle ilgili ya?
Neyini?
Şunlar.
Bu kaçak akım rölesi.
Yok yok, yanındaki o kablo ha. Onlar nereye gidiyor?
E tamam işte kaçak akım rölesi arızalı büyük ihtimal ya da tutturamamıştır.
Hı hı.
Adamlar direkt bağlamış. İnce kabloyla da bağlamışlar zaten. Güzel yapmış.
Asansörün ama o.
Demek ki asansörünüzde ya kaçak var ya kaçak akım sigortanız arızalı.
Bir de asansörle otoparkın tavan aydınlatmaları bağlı ona. Otoparkın tavan aydınlatmaları var ya, o da oraya bağlı galiba.
Ee, bunun bir değiştirilmesi lazım. Bir de kontrol edilmesi lazım. Nerede arıza var, nerede yok diye.
Hmm.
Daha önceki videoda sigortaları anlatmıştım arkadaşlar. Bak böyle yapıyorlar. Uğraşmamak için arızayı çözemiyorlar. Adam direkt böyle bağlıyor. Sonra da kaçak olduğu zaman, çarpıldığı zaman birisi Allah yardım etsin.
O zaman saatimiz, onu ben şeyini ayarladım.
Oo.
Saatlerini sadece zaman ayarı yapacağız ona.
Allah herkese böyle müşteri nasip etsin. <laughs>
<clears throat> Sadece şu anki saati ayarlayacağız onda. Bir de kontaktörümüzü
Kontaktör montajımızı biz.
oturdu mu?
Oturdu oturdu. Biraz daha sıkıştırdı. Tamam. Tamam. Şimdi. Kontaktörü bağlarken arkadaşlar Zata serisini söylüyorum. L yazan, Lüleburgaz yazan yer şu arka taraf faz giriyor. N yazan, Niğde yazan yer nötrdür.
Nötr.
Nötr giriyor buraya. Zaman saatine iki tane faz giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir normal zaman saatinin motoru için içindeki, bir de zaman saatinin kontağı için.
Aynen doğru.
Ee, buradan buraya şönt de atabiliriz. Buradan da direkt ayrıyeten kablo götürebiliriz. Uğraşmamak adına şönt atacağız. Çünkü burası bayağı bir kalabalık.
Evet.
Biz de daha fazla kalabalık yapmayalım.
O kablo e, bağlantılarında tabii sıkı olmasına dikkat ediyoruz.
Aynen. Sık olması.
Ark yapmasın diye. Şimdi saatimizin çıkışı orası.
Evet.
Saatten gelen enerjinin.
Evet.
Onu aldık. Zaman saatinin fazına girdik.
Evet. Buradan şöyle küçük bir şönt atacağız.
YouTube sayfamızı ilk açarken Nazım abiyle konuşup böyle açmıştık. <laughs> İlk benim abone.
Evet. YouTube'da faydalı bilgiler var. Sürekli Vedat bu konuda e, çaba gösteriyor. Biz takipçilerini de bilgilendiriyor. Sayesinde biz de bir şeyler öğrenmiş oluyoruz.
Aslında sen de az bilmiyorsun Nazım abi, maşallah yani bilgin çok güzel.
Biliyoruz ama işte o sadece teoride kalıyor bizimki. İcraata <laughs> geçiremiyoruz. Evet, şimdi
Faz girişlerimizi yaptık.
faz girişleri bitti.
Şu arkadaşımız nötr bölümü.
O ne?
Nötr.
Ha, o nötrü toprak kablosuna mı yapmışlar?
Motorun nötrü. Hmm, sarı yeşil yapmışlar.
Normalde sarı yeşil olan topraklama.
Toprak olur. Yani bu panoda bu kabloyu kullandıklarına şükür etsin. Adam sıfır yetmiş beş de kullanabilir yani.
Evet.
Hmm. Altılık kablo gelmiş, adam iki buçukluk kabloyla bir buçukluk kabloyla şort atmış.
Sigorta atmış değil mi?
İşte bu arızamız. Şimdi şöyle bir test yaparak hangisi hangisini öğrenip ona göre bağlantı yapacağım. Bu dış aydınlatmalar mı?
Bakalım dışarıda şu anda dış yanmıyor.
O zaman değil. Bu
Yandı. Evet.
tamam, bu dış aydınlatma.
Dışarıdaki lamba yandı. O mu bizim dış aydınlatmamız?
Evet.
Evet.
Dış aydınlatma kablomuz bu.
Bir de <clears throat> o priz, priz için bağladığım <clears throat> hat şu herhalde değil mi?
Priz demiştin sen, priz vereceğiz.
<clears throat> O muydu?
Yok, o değil. Priz için bağladığında büyük ihtimal bu. Sonradan çektim. Şu sarı, sarı sıfır yetmiş beşte bakın. İçerinin büyük ihtimal aydınlatması. Onu da sigortaya takayım ben aşağıda.
O neresiydi?
Bu içerinin aydınlatması büyük.
Merdiven.
Hı hı, bakalım.
Evet, merdiven ve zil.
Merdivenler.
Onu da toprak kablosuyla şey yapmış ya, değil mi?
Ağzını vermişler. Normaldir abi.
Ya böyle bir
Güzel bir sistem.
standart yok yani bizim elektrikçilerimizde. Hangi kabloyu bulursa yanında ne varsa onu bağlıyor. Halbuki bu işte bir standart var. Yani faz kahverengi, nötr mavi, sarı yeşilde toprak. Herkes buna uysa daha iyi olmaz mı ustam? Yani
Uysa olur da. İşte, şu penseyi alıp bir ay çalışan piyasaya girince
elektrikçi oluyor çıkıyor yani.
yani
Aynen öyle.
ne diyor bu? Fazla ötür işi götür. Adam fazla ötür öğreniyor, parayı götürüyor. Bir de ucuz iş yapıyorlar.
O da bobin ayakları A bir A iki.
Evet.
Diğerleri de kontaklar.
A bire
Evet.
gösterelim arkadaşlar. Bunun iki kontağından A bire giriş yapıyoruz. A ikisine de nötr giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu çalıştığı zaman kontaktörümüzü açacak. Arkadakiler de giriş çıkış uçları.
Evet.
İki giriş iki çıkışımız var. Üzerine gösteriyor zaten. Buraya fazlarımızı giriyoruz. Buraya da çıkışlarını veriyoruz. Nereye çıkış vereceksek ayrı ayrı verebiliriz.
Evet, nötr, nötrünü sadece A iki bacağına giriyoruz.
Aynen. Nötr A ikiye girsin. A bire nötr'e girip A ikiye de fazla girebilirsiniz. Yani o şekilde de çalışır.
Evet.
Ama standartta A bir faz.
Evet, yani bir faz bir nötr onda zorunlu çalışması için.
Bu şekilde uzun ömürlü olur en azından. Şimdi kontaktörümüze yine bir şant atalım. Şöyle.
Panolar çok küçük yapıyorlar.
Sonradan hiçbir şey sığmıyor.
Aynen. Ekleme yapamıyoruz. Allah'ım şöyle kontrol edelim. Şöyle. Şu an kontaktörümüz devrede.
Çalışıyor mu kontaktörümüz?
Evet. Aydınlatmalar yandı mı?
Bakalım. Şu an yanıyor aydınlatmalar. Evet. Evet. Evet, orada e, saat ve manuel yakmaya alıyorsun değil mi? Evet, şu anda açık. Kapandı.
Şu an saat kaç abi?
Şu an saatimizi ayarlayalım.
on iki buçuk gösteriyor burada. Şu an saatin
Evet, şimdi zaman saatimizi
zaman ayarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
ayarımızı yaptık. Şu anki saati ayarlıyoruz en son olarak.
Saat on iki kırk beşe ayarladık arkadaşlar.
Evet.
Burada böyle aşağı kaydırarak ayarlıyorsunuz. Zaman saatinin değişiyor arkadaşlar. Modelden modele de. Saat olanı söylüyorum. Dışarıya olduğu zaman çalışmıyor. İçeriye olduğu zaman çalışıyor arkadaşlar. Şu mandallar. Bu şekil olduğu zaman çalışıyor. Bu şekil olduğu zaman çalışmıyor.
Evet, en sonunda üstteki tırnağı saat gösteren yere ayarlıyoruz ki ayarladığımız zaman da çalışsın.
Üstteki tırnak. Aynen. Evet. Bu şekil. Saati de sesini de duyuyorsunuz zaten arkadaşlar. Yine bu şekil.
Onu da otur.
Arkayı çok kötü yapmışlar ya. Şunları da şöyle alalım da. Yalnız şu kabloların değişmesi lazım abi. Yani şunun şuralarını ince kabloyla yapmışlar.
Evet. Evet.
Herhangi bir sorun yok.
Saatimizi ayarladık.
Aynen.
Kontaktörümüzü bağladık. İşlemi tamamladık. Eline sağlık Vedat Ustam.
Teşekkür ederim.